Cildim için neler kullandığımı şimdi size bir çırpıda anlatacağım arkadaşlar. Bu anlatacağım şey tamamen benimle alakalı. Siz denersiniz denemezsiniz, bu size bağlı. Çünkü yaptığım şey yanlış mı doğru mu ben de tam emin değilim. Arkadaşlar ben cilt temizlemek için jel falan hiçbir şey kullanmıyorum. Ben sabun kullanıyorum çünkü daha temiz olduğunu düşünüyorum. Sabun cildin pH değerini bozuyor ve kuruluğa sebep oluyor. Ama şöyle de bir durum var ki ben cildimi çok güzel nemlendiriyorum. Bu benim için en önemli detaylardan birisi. Cildimi güzel nemlendirdiğim için de ister istemez o kuruluğu önlemiş oluyorum. Ama dediğim gibi bu tamamen benim cildimle alakalı. Yani siz kullanın demiyorum. Bu kişiden kişiye değişen bir şey. O yüzden cilt konusunda asla hani bu bir öneri, tavsiye hiçbir şey değildir. Tamamen bu benim kendi kişisel deneyimim. Ve en önemli detaylardan birisi de bana soracak olursanız asla ve asla makyajla uyumuyorum arkadaşlar. Kesinlikle o cildimi her gün temizliyorum. İkinci en önemli detaylardan birini de soracak olursanız nevresim yani yastık kılıfımı sürekli değiştirmeye de özen gösteriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cildinizde bol bol nemlendirmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi öpüyorum.